Neden kimse Tesla Model üçün gizli zayıf noktasını konuşmuyor? iki bin yirmi beşte elektrikli otomobiller herkesin hayali. Ama Tesla Model üç, bildiğinizden çok daha farklı bir risk taşıyor. A B D'de son on iki ayda kırk sekiz binden fazla Tesla Model üç arızası bildirildi. Peki, en büyük sorun ne? Batarya süresi değil. iki bin yirmi dört araştırmalarına göre en büyük şikayet, yanlıştan dönen yazılım güncellemeleri. Düşünsenize, sadece bir güncelleme yüzünden arabanızın şarjı yüzde otuz daha hızlı tükeniyor. Tesla sahiplerinin yüzde yirmi yedisi yazılım sonrasında ciddi performans düşüklüğü yaşadığını söyledi. Otonom sürüş mü? Yeni güncellemelerle hata oranı yüzde on iki buçuk arttı. Ve bu sorunları Türkiye'de yaşayan kullanıcılar daha yeni yeni fark ediyor. Peki, Tesla Türkiye'de aldığı son güncellemeyle Avrupa'dan neden farklı davranıyor? Son bir ayda Google'da bir virgül dört artışla en çok aranan sorulardan biri oldu. FOMO seviyeniz yükseldi mi? Şimdi Model üç almadan önce iki defa düşünün. Detaylar ve gizli maliyetler için abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.